Merhaba, Pınarın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere iki şişle çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız bildirim zil butonunu açabilirsiniz. Şimdi dilerseniz modelimizi geçelim. Modelimiz toplamda on dört ilmek ve katlarından oluşmakta. Artı sekiz artı iki tane de kenar ilmeğimizden oluşmakta. Benim orta kalınlıkta bir bebe yünüm var. üç buçuk numarada şişlerim var. Ben ilmeklerimi şişime alarak başladım. Çıkarıyoruz. Modelimizin arka sırasında ipimizi kenara alalım. Modelimizin arka sırasında bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ben lastik üzerine kurmuyorum ama siz istediğiniz lastiğin üzerine yapabilirsiniz. Ben bir model üzerinden anlatım yapacağım için bir model on dört ilmekten artı sekiz artı iki ilmekle toplamda yirmi dört ilmek ben şişimi aldım. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra iki ters ilmek örüyoruz. Bakın. Burada iki gelen düz ilmeğimizi ilk önce arkadan girip bu ilmeğimizi de tekrar sol şişimizi alarak yerlerini değiştiriyoruz. Şimdi bu iki düz ilmeğimizin bu sefer önden giriyoruz. Önden ikinci ilmeğimize girip bu ilmeğimizle yönlerini değiştiriyoruz. iki. iki ters ilmek örüyoruz. Şimdi burada bir, iki, üç düz ilmek örüyoruz. Bu iki ilmeğin yönlerini değiştiriyoruz. Soldan sağa doğru bu iki ilmeğimizi kesiyoruz. Bir ilmek doluyoruz, bir ilmek düz örüyoruz. Sırasındaki iki ilmeği ters olarak örüyoruz.
Burada iki ilmeğimizin yine yönlerini değiştiriyoruz. Bakın ilk önce arkadaki ilmeğe girip bu öndeki ilmekle yerlerini değiştirdik. Ve bunları düz olarak örüyoruz. Şimdi de önden ikinci ilmeğe girip bu ilmekle yönlerini değiştiriyoruz. iki, iki ters ilmek, kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka sırasında ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra iki düz ilmek, dört ters ilmek, iki düz ilmek, altı tane ters ilmek. Bu önde arttırdığımız ilmeğimiz de ters. altı tane ters, iki tane düz, dört tane ters, iki düz, kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra iki ters ilmek ördük. Burada bizim dört tane düz ilmeğimiz var. Bir önceki sırada modelimizi kapatmıştık. Şimdi modelimizi açıyoruz. Şimdi burada ikinci ilmeğe girip bu arkadaki ilmekle yönlerini değiştiriyoruz. Bunları düz olarak örüyoruz. Bakın. Şimdi de arkadan ilmeğimizi alıyoruz. Bu ilk ilmekle yerlerini değiştiriyoruz. bir, iki düz olarak ördük. bir, iki ilmek ters. bir, iki ilmek düz örüyoruz. Bu iki ilmeğin yönlerini değiştirip soldan sağa doğru kesiyoruz. Bir doluyoruz, iki düz ilmek örüyoruz. iki ters ilmek. Şimdi bakın yine buradayız. dört tane düzümüz. Bu ilmeğimizi arkadaki ilmeğe girip bu ilmekle yerlerini değiştiriyoruz. Ve bu ilmekleri ikisini düz olarak ördük. Şimdi arkadan giriyoruz. Bu öndeki ilmeğimizle bu ilmeğimizin yerini değiştiriyoruz. iki, iki ters. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Arka sırada bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Ben örüp geliyorum. Arka sırada bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi ördük. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz.
Kenar ilmeğinden sonra iki düz. Şimdi modelimizi yine kapatıyoruz. İlk önce arkadaki ilmeğe girip ikinci ilmeğe girip bu ilk ilmekle yönlerini değiştiriyoruz. Yani bir, iki. Şimdi de buradan ön yüzünden ikinci ilmekle bu birinci ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. Bunları da düz olarak örüyoruz. iki ters örüyoruz. Modelimizin bakın bu altı düz ol, altı ilmek düz olan yerdeyiz. Şimdi bir ilmek düz örüyoruz. iki ve üçüncü ilmeğin yönlerini değiştirip soldan sağa doğru kesiyoruz. Bir arttırıyoruz. bir, iki, üç ilmek düz örüyoruz. iki ilmek ters örüyoruz. Bakın şimdi arkadan ikinci ilmekle birinci ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. Bunları da düz olarak örüyoruz. Ön sırada da bakın buradan giriyoruz. Bu ilmekle bu ilmeğimizin yönlerini değiştiriyoruz. iki. Arka sırada bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Ben örüp geliyorum. Ben arka yüzde ördüm ve modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğinden sonra iki ters ilmek ördük. Bir sıra önce kapattığımız ilmeklerimizi tekrar açıyoruz. Bakın. İkinci ilmekle birinci ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. bir, iki düz olarak örüyoruz. Arkadan yine birinci ilmekle ikinci ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. iki düz. bir, iki ters. Bakın şimdi artık burada yine ilmeklerimizin yönünü değiştiriyoruz. Yine bunları soldan sağa doğru kesiyoruz. bir, iki, üç, dört ilmek de düz örüyoruz. bir, iki. Yine burada ilmeklerimizin ikinci ilmeğimize girip bir, iki. Arkadan girip yine bu ilmeklerimizin yönünü değiştiriyoruz. bir, iki düz ilmek. iki ters ilmek. Modelimizin arka sırasındayız. Burada yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Ben arka sırada ilmekleri yine gördüğüm gibi ördüm. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada Kenar ilmeğimizden sonra iki ters ilmek, bir sıra önce açtığımız ilmeği şimdi kapatıyoruz. İlk önce arka sıradan girip öndeki ilmekle yerlerini değiştiriyoruz. Burada da önden ikinci ilmeği alıp birinci ilmekle yerlerini değiştiriyoruz. iki, iki ters ilmek. Burada artık altı tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Arttırma falan yapmıyoruz. Arttırma da yapmıyoruz. Eksiltme de yapmıyoruz. iki. Burada yine bakın arka sıradan giriyoruz. Öndeki ilmekle birinci ilmekle ikinci ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. Yani bunu karıştırmazsınız. Çünkü bir sırada açtığımız ilmeği bir sırada kapatıyoruz. Şimdi bir dahaki sırada bu ilmeklerimizi açıyoruz. Arka sırada bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Ben örüp geliyorum. Ben arka sırada ilmeklerimi ördüm. Şimdi yine kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra iki ters ilmek. Bakın burada kapattık. Şimdi de açıyoruz. Yine ikinci ilmekle birinci ilmeğimizin yerlerini değiştiriyoruz. bir, iki. Arkadan girip yine birinci ilmekle ikinci ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. Düz olarak örüyoruz. iki ters. Yine burada altı tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. iki ilmek ters. Bakın burada yine ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz. Açıyoruz ilmeklerimizi. Kenar ilmeğimizi düz olarak ördük. Arka sırada bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Arka sıradan ben bütün ilmeklerimi ördüm. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. bir, iki kenar ilmeğinden sonra iki ters ilmek. Şimdi burada yine ilmeklerimizin yönünü değiştiriyoruz. Yani yerlerini değiştiriyoruz. bir, iki düz olarak ördük. Şimdi ikinci ilmekle birinci ilmeğimizin yerlerini değiştirdik. Bunları düz olarak örüyoruz. bir, iki ters ilmek. Bakın şimdi burada altı tane düz ilmeğimiz vardı. Şimdi arkadan girip bu üç düz ilmeğimizi şöyle bir, iki, üç düz ilmeğimizi aldık. Bu öndeki düz ilmeklerle yerini değiştirdik. bir. Bunları tekrar sol şişimize aldık. Bu altı tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. iki ters ilmek. Yine bakın bu ilmeklerimizin yönünü değiştiriyoruz. Pardon, yanlış yaptım. Açtık, kapatıyoruz. bir, iki düz, iki ters. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Bakın modelimizi bir kere kurduk. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Ön yüzündeyiz. Yine burada kenar ilmeğinden sonra iki ters ilmek. Bakın burada şimdi modelimizi açıyoruz. Birinci, ikinci ilmekle birinci ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. bir, iki. Arkadan giriyoruz ilmeğimize. Burada yine birinci ilmekle ikinci ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. iki ters ilmek örüyoruz. Burada altı tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. bir, iki ters ilmek, yine birinci, ikinci ilmekle birinci ilmeğimizin yerlerini değiştiriyoruz. bir, iki düz. Arkadan girip ikinci ilmeğimize, birinci ilmeğimizle yerlerini değiştiriyoruz. bir, iki, iki ters ilmek, kenar ilmeğimizi de ördük. Arka sırada bütün ilmekleri yine gördüğümüz gibi örüyoruz. Ve modelimizi kurduk. Bu sıradan sonra devam etmek isteyenler birinci sıradaki modelimizin aynısını uygulamasını yapacaklar. Bakın çok güzel bir model. Bu sırada artık aynı birinci sıradaki uyguladığımız modeli uygulayıp devam ediyoruz. Ben size video öncesi hazırladığım modelimi göstereyim. Bakın. Bunu ben orta kalınlıkta bir iple yaptım. Çok güzel bir model. Ve ben size bunu bir de Alize ile yaptığım iple göstereyim. Bunu da Alize ile yaptım. Alize Angora Gold'la yaptım.
Bu iple yaparsanız gelin yeleklerine, çeyizlik yelekler, şallara da yapabilirsiniz. Çok yakışacak bir model. Böyle kalın bir iple yaparsanız da hırkalara, yeleklere yine, berelere, atkılara çok yakışacak bir örgü modeli. Bu size kalmış bir şey. Bunları ben daha önce yapmıştım. Bunu da beraber yaptık. İnşallah siz de beğenirsiniz. Benimle birlikte yaparsınız. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.